Selam millet, yeni bir videoyla beraberiz. Bir saat önce 10-12 tane video çektim. O yüzden bu kadar eğitim videosu çekebiliyorken bir tane de YouTube'a çekeyim diye düşündüm ve karşınızdayım. Şimdi öncelikle neler oldu, neler bitti onlardan bahsedeyim kısaca. Blender için Udemy eğitim serisi çekiyorum. Çok uzun bir seri ve yorucu bir seri. Ama insanların bu konuda eğitim alması için, bu konuda bir şeyler öğrenmesi için yapmam gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Bitince yayınlayacağım. Reklamını bol bol yaparım zaten, o konuda bir sıkıntınız olmasın. Bugün bahsetmek istediğim konu LinkedIn veya LinkedIn, artık ne diyorsunuz, ben LinkedIn diyorum genelde. Üstünde. Bazı insan tiplerinin çok fazla bir soğutma eğiliminde olduğunu fark etmemle başladı. Ya abi son 3-4 aydır LinkedIn'de böyle bir saçma bir şey var. Hani insanlar fikirlerini Twitter'daymış gibi paylaşıyorlar ve bu çok saçma bir şey. Bunu fark ettim, dedim ki bununla ilgili bir video çekeyim. Hani hiçbir faydası olmayacaksa bile en azından içimi dökmüş olurum diye. Ha şöyle ki ilk başta hani ilk bu ateşi atan şey 4-5 ay önce bir tane adamın şey diye bir post paylaşmasıyla oldu sanırım. Ya her tarafta simülasyon oyunları var. Herkes simülasyon paylaşıyor. Bir şey tuttu diye hepiniz aynı şeyi yapmayın be kardeşim diye bir <laughs> gönderi paylaşıldı. Ondan sonra bu LinkedIn biraz daha Twitter'a kaydı. Ya gerçekten böyle hani sana ne, paylaşabilirsin, bunda sıkıntı yok da hani insanları tahrik etmek üstüne böyle bir eyleme girişmiş gibiler. Ve insanlar tahrik ediyor. Tahrik oluyorlar. Bu çok saçma bir şey ya cidden, hani biri bir şey yapıyor, diyor ki aa bak bu etkileşim kazanıyormuş, ben de etkileşim kazanayım, belki biri beni işe alır. Aynen. Yani millet de senin oturup böyle bir şeylere muhalif olmanı bekliyordu ki bununla ilgili işe girsinler değil mi? Tam olarak böyle bir insan arıyorlardı kanka. Diğer taraftan bir güruh var, başka bir güruh bu da. Gelip böyle şey diyorlar. Ya yapay zeka artık her şeyi ele geçirdi yani. Bak bugün biz bir iş yaptık, bu işi artık yapay zeka yapıyor. Boşuna başvurmayın gençler diyen, hatta birini gördüm. Bununla ilgili 5 dakika, 6 dakika boyunca video çekmiş. Bakın sizin yaptığınız işi yapay zeka çok kısa sürede yapıyor. Ay siz kaldınız ya, bu mükemmel bir şeydi ya. YouTube kanalı açmış. 5 dakika içinde bunu anlatmış, bunu çekip YouTube'a atmış ve bunun linkini LinkedIn'de paylaşıyor. Evet. Hani biz de ne umutla giriyoruz LinkedIn'e, böyle kendi yaptığınız projeleri paylaşın, insanlar kendi yaptığı şeyleri paylaşsın. Bunları görelim de ilham kazanalım diye girdiğimiz sitenin geldiği hale bak yani. Ben daha ne diyeyim ki? Başka bir güruh, yine başka bir konu. Freelancer yazılımcılar, hani böyle daha doğrusu tuzu kuru yazılımcılar şey yapıyorlar. Diyorlar ki ya evet ben bir bootcamp satayım, bootcamp'ten para kazanayım, size de bunu söylemeyeyim, size gerizekalı yerine koyayım. Tamam, ilk baştaki çok komikti, çok etkileyici ve sektörün yarısına parmak basan bir gönderiydi ama her hafta hatta her gün bunları paylaşanlar var. Tamam bootcamp'ler kötü. Tamam hani insanlar bu konuda kazıklanıyorlar. Hatta dolandırılıyorlar.
İşte atıyorum 10 saatlik bootcamp'e girin, sertifika garantili. Bunun kurs bitince direkt iş sahibi olacaksın. Öyle bir şeyin olmadığını sektöre yeni girenler bilmiyorlar. 18-19 yaşındaki insanlar, bireyler bilmiyorlar. Tamam, bu bir yara, hani bu bir sorun. Ama hani biz de bunu sırf böyle her gün böyle alaya alarak böyle kendi paylaşmamız gereken profesyonel işler dururken gündemdeki saçma sapan şeyleri böyle alaycı hale getirerek paylaşmak mı çözüm yani? Her gün özellikle. O zaman ben de oturayım böyle hani çok yüksek miktarlarda para kazanayım, bir şirketin CEO'su olayım. Sonra her gün böyle oturup hiçbir işim yokmuş gibi diyeyim ki ya işte bootcamp satıp para kazanayım. Şöyle yapayım para... Bu mu yani artık? Bir de böyle profesyonel geçinen insanlar yapıyorlar ya bunu. Asıl sinir bozan nokta o yani. Bir bakıyorsun geçmişinde yaptığı işlerde, profilindeki işlere bakıyorsun. Belli insanların yerinde olmak isteyeceği bir kişi. Mükemmel işler yapmış bir kişi. Ama bakıyorsun her gün ya işte <laughs> bu öyle oldu da şu şöyle oldu da <laughs> falan. Oyun sektörünü kötüleyenler mi dersin? Yapay zeka işinizi elinizden alacak, bir daha başvuru yapmayın mı dersin? Hatta bir tanesini şu yan tarafa koyayım. Çok boş göründü bura. <laughs> Bir şeyler gelsin buraya. Hani işte Sayın X bu şekilde mi başvurulur diyor. Sayın Ü desen de böyle yapma falan. Hani iş bulma veya sektördeki gelişmeleri takip etmemiz gereken bir platformda durup böyle birbirimize yetişmemiz, birbirimizle alakalı böyle küfürler saydırmamız, tarizler, dokundurmalar yapmamız ne kadar doğru yani? Belli bir kısım yanlış şeyler yapıyorlar ama biz de bunu sürekli dile getirerek, sürekli alaya alarak, daha agresif bir şekilde ilerleyerek mi bir çözüm bulacağız yani? Ey ahali. Yani demem o ki bak şu an ben hani oturup çok aşırı boş zamanım var da bunları görüp bunlar hakkında video çekmedim. Hani biraz önce bahsettiğim gibi 12-13 tane video çektim ve onun üstünden kalkıp bu videoyu çektim. Hani sektörde böyle bir yara var ve bunun üstünden bir şekilde birinin söylemesi lazım. Çünkü tuzu kuru olan insanlar istediği her şeyi yapıyorlar. Sonra da oturup diyorlar ki ya ben şu alt seviyedeki insanlara da bir şeyler yapayım ki onlar da mutlu olsun. Nereye kadar devam edecek ki bu? Cidden. LinkedIn'in bu kadar boktanlaşması haricinde bir de şey çıktı bu aralar. Konuşmaların bitmesini bekliyoruz, evet. Ha, bir dakika, kapı sesi geldi. Dur. Gidiyorlarmış tam. İlişkiler çok fazla yüzeyselleşiyorlar. Aşırı yüzeysel oluyorlar ve bu artık sinir bozmaya başladı. Hani biriyle bir şey yaşıyorsun veya yaşamak istiyorsun. İnternette, Instagram'da genellikle gördüğü o akımları senin üstünde denemeye çalışıyorlar ya hani gerçekten. Veya çiftler kendi arasında deniyorlar.
O kadar çok akım var ve düşünsene sen evlenmişsin, işte bir ilişkin var, sağlıklı bir şekilde bir ilişkin var. Gelmiş diyorsun ki ben bilmem kaç saat çalıştım, yoruldum. Eve gideyim şöyle eşimle güzel bir zaman geçireyim diyorsun. Yani gerçekten şöyle sakin bir akşam geçirelim. Birbirimizin işte dinleyelim dertlerimizi, bir şeyler yapalım ama sakin geçirelim diyorsun. Eve bir gidiyorsun. Eşin gün boyu evde oturmuş, işte Instagram'dan böyle bir şeyleri kurcalamış, bir şeyler yapmış ve o akımları görmüş. Ve diyor ki gel seninle bir şey deneyeceğiz hayatım diyor. Kamerayı kuruyor böyle masanın karşısına. Sonra da buzlu su kovası alıyor. Bir kaba boşaltıyor. Sonra sana diyor ki aşkım işte bilmem ne bir şey, şu olsa ne yaparsın diyor. Sen de diyorsun ki hayatım ne oluyor? Hani neden bunu yapıyoruz? Boş ver sen onları, şimdi onları kasmayalım. Sen birazdan anlayacaksın diyor. Bir soru soruyor, cevap veriyorsun. Bir şeyler oluyor. Sonra da bir anda yanlış yanlış cevap verdiğin için kafanı buzlu suyun içine sokuyor. Evet. Yaşanacak mı muhtemelen? Hatta belki yaşayanlarınız da vardır. Yani şu an sevgilinizin veya eşinizin bu kadar etkilenmesini, bu kadar sosyal medya akımı normalleştirmesini bir kenara bırakalım. Hani bunu gerçekten yaptığını düşünelim. Kavga mı edersiniz yoksa daha fazla su almak için sesinizi çıkartmayıp o akımın, o boktan videonun bitmesini mi beklersiniz? Yoksa bu akımların sonsuza dek sürmeyeceğine dair bir inancınız olur. Onunla ilgili bir şeyler, bir umut mu beslersiniz? Hani gerçekten ilişkiler 4-5 sene önceye göre çok daha böyle yüzeyselleşmeye başladı. Sevgililer böyle olmalı, işte eşler bu şekilde davranmalı, böyle böyle olmalı gibisinden çok fazla bir yozlaşma var. Hani bu yozlaşma bence bunun adı. İnternette bir şey oluyor ve sen bunun aynısını yapmaya çalışıyorsun. Ya nereye kadar gidecek ki bu? Belki sen o an onu yapmak istemiyorsun. Belki düzgün bir şekilde, dürüst bir şekilde ilişkini devam ettirmek istiyorsun ve bunu hiçbir şekilde kameralara oynamadan ikinizin arasında yaşanmasını istiyorsun. Ertesi gün ne oluyor dersin? Eşin sana kamera şakası yapıyor. <laughs> Kamerayı gizli bir yere koyuyor. Çok sinir olacağın şeyler söylüyor. Sonra diyor ki ya aşkım bak ben sana şaka yaptım, bak kamera orada. Umarım bunu çok fazla yaşayan yoktur ve sosyal medya ve çevremizde gördüğümüz kadarıyladır. Çok çok daha fazlası değildir. Böyle olmasını umarım. Öyle yani gördüğüm sorunlar bu şekilde sosyal medyada ve çevremdeki çatışmalar. Yani başka söyleyeceğim neler var? <laughs> Bir rastgele bir YouTube videosuna başlayınca neler söylemeliyim? Düşünmedim hiç yani cidden doğaçlama bir şekilde açtım kamerayı. Bir şeyler olsa söylerim yine ya. Ama genel olarak belirtmem gerekirse son 1,5 haftadır eğitim videosu çekiyorum. Her ne olursa olsun <laughs> video çekmeye devam ettim. Arkadaşlarım bunu çok iyi biliyorlar. Bunları yayınlamak, bunları üstünden edit yapmak, düzenlemek, daha iyi olması için kafa yormak birçok şeyden daha iyi geliyor cidden. Hani en azından sahte ilişkiler, sahte arkadaşlıklar veya sevgili durumları yerine gerçek bir şekilde kendim için ve etrafımdaki insanların iyiliği için bir şey yapmak çok daha mutlu hissettiriyor.
Ve şurası bir kapanmadı, tamam. Videonun sonuna geldik ve şu kamerayı kapatayım artık, değil mi? Bunu da başka videoda denerim. Bir şey deniyorum, o yüzden böyle bir karara <laughs> başvurdum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kapatalım.